Vedat abi hazır mısın antrenmana? Hadi bakalım ilk haftayı bitirdik. 7'de 7 antrenmandayız.
Yes. 7'de 7.
Başlamayacağım mı? Kanka ona gözükmesen ona gözüküyorsun.
Abi çok hızlı hareket ettin.
Ona gözükmesen ona gözüküyorsun.
Abi delireceğim kafayı yiyeceğim ya. Abi shift grup dersini ayarladım lan.
Hadi Vedat abi gel. Hemen arkamdan giriyorsun. White chin up. Okey.
Okey.
Da da da.
Girdim ben Vedat abi.
5. Dün biz ne yaptık? Onu yaptık. Şöyle kapalı grip bir tane de push up atıyoruz. Sen de giriyorsun Vedat abi arkasına.
Oh. Yes. Bugünkü misafirimiz Vedat Bey. Ne kadar kapalı.
Aa,
Oha ayakkabı çok kayıyor.
Aa 5 tane yapacaksın. Nerede 5 tane şınav çekti, barfix çektin abi?
Ben gördüm ya.
Allah Allah.
Kamera kaydı var hocam. Vara gidelim hemen.
He?
10.
10 tane abi. <coughs> Tamam sıradaki harekette burada da hold yapıyoruz. Hadi bakalım.
Okey.
20 saniye tutar mısın?
Okey.
Hop. La bu çok zor. Kaç?
12. 15.
Aa. Ah. Oh.
Paşam.
En zoru bu.
Paşam. Ya bize saçma...
İlk tur bitti bak abi.
Tövbe söveceğim de sövemiyorum da ya.
Bu kadardı. Başlattım.
Bu mu?
Aha. Ha, dizler burada değil ama dizler burada.
Sonradan mı gelecek?
Burada ileride ileride.
Aa!
Öyle yok.
Ya kardeşim. Benim karım...
Evet 7 6
Oo!
3 2 bıraktın.
Ya kameraya karşı değişik değişik pozlarda bizi
Bu açılardan koymayız.
etiket ediyorsun.
Evet, Vedat abiye bak.
Ne diyorsun ya? Vedat abi.
Vedat abi direkt flag'le başladı antrenmana. Harikasın Vedat abi. Hadi 10 saniye daha dayan. Dayan diyoruz ama Vedat abi direkt yaparak tepki veriyor. Son 3, 2, 1 bıraktın. Harikasın. Vallahi.
Allah benden de Eren'den de iyi yaptın.
Vallahi biz ki bizden de iyi yaptı.
Benden garanti iyi yaptın da.
Hazır. Hop. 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 Dova dova.
1
Dova dova dova.
3 4 Beş. Oh. Lay. Lay. La la liko.
On. Evet. Evet. Doğru kişiyle doğru yerdeyiz. Bravo Vedat abi.
Ah.
Hemen sağ 20'yi.
Baş.
Sana 10 tane abi ama dirsekler gövdeye yakın.
Başla.
Hop.
Ya Vedat abi sen yap da nasıl yapıyorsan yap ya. Boş ver sen bunu. 10 tane yapacaksın abi. Kaç tane yaptın? Daha fazla yaptın gibi. 10 oldu.
Ah.
Ya artist. Bak gördün mü? Vedat abi.
Ah. İnşallah 20 olmuştur.
Olmadı bu arada. 18.
Dirsekleri kapat daha rahat yaparsın. Ha.
Üf.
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 Ulan 10 saniye oldu.
Ananı. Aa küfür yok küfür yok küfür yok.
Bir yok.
Acı yok acı yok acı yok. Bir şey yok bir şey yok bir şey yok.
Bir şey yok bir şey yok.
Aa.
9. Ne 9? 3, 2, 1 bıraktın.
Ne dokuz oğlum? Baksana.
Vedat abi <laughs> maşallah var yalnız ha.
Vedat abi.
Ya bu kadar iyi çıkacağını beklemiyordum. Son 4, 3, 2, 1.
Ben yaşlanmışım abi. Benim spor kariyerim bitmiş.
Bıraktık.
Biz yalandan burada takılıyoruz. Ab.
İyi yakıyor bu arada.
Ya biz bir de kaçıncı gün? Yedi mi?
7.
Yedinci gün. Yedi gündür üst üste yapıyoruz bunu.
Fix. Oh. Hayır. 10 hafta sonra 16 tekrar barfix.
Ha bir de öyle artarak.
Her 7 günde bir tekrar. 100'e geldiğimizde kaç artmış olacak? Kaç hafta var? İlk hafta bitti. 5'ten başladık.
Benim o kadar matematiğim yok.
10 hafta 70 gün yapar.
Benim o kadar matematiğim yok.
13-14 hafta desen 14 hafta kaldı 13 yani 14 tekrarlara kadar çıkacağız galiba.
Hadi abi, hadi abi, hadi abi, hadi abi, hadi abi.
Hop.
Gir çık, gir çık, gir çık. Daha salonda setlere başlayacağız.
Ben yine tabii.
Kanka şu an 15 dakika.
Boş ver rahat rahat yapalım. Adam aldı işte. Sen de başka zaman yaparsın.
Hop. Hazır. 3, 2, 1.
1
2.
2 3 4 5 Çok iyi.
Uf.
Çok iyi.
Pa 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 pa.
Çok iyi. Hop.
Hoppa.
Barfix, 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 barfix. Şimdi şimdi barfix son.
Abi karın egzersizine geldiğinde bir ampul oluyorum. Vedat abi eğer 5 tane çekemezsen barlardan ellerini bırakmadan bekliyorsun. Bulunduğun alandan düşüp devam edebilirsin. Kaç?
Yes. Hazır.
Vedat abi gelecek haftaya da hazırlık yapıyor altılar için. Hop.
Başla. Oh. 10 oldu.
Hop.
15.
Aa. Bence 20 saniye duramadım. 3 mü bitti 4 mü bitti?
Kaç bitti abi?
4 bitti.
Çok iyi.
Hazır. Başlattık.
Oo. Üf.
10 oldu.
Nasıl 10 oldu? Aa!
15. Evet.
Üf.
2 1 bıraktın.
Ah. Lan zaten sabahtan benim midem bulanıyordu.
Vedat abi hazır.
Ben tutuyorum sana abi.
Başlatın.
Başladım. Erkek.
5.
Makine mısın sen be? Üf.
Ha, en iyi formu Vedat abinin yapması.
Bak sana bir şey diyeyim mi? <laughs> Yemin ederim.
12
Kendimden utandım vallahi.
15 Son 3 2 1 Bıraktın.
Harikasın abi. Harikasın be. Çok iyisin, çok iyi. Çak.
Vallahi sayenizde.
Abi bir haftadır denize giriyoruz her gün.
Vallahi ya size.
Hayatında kaç kere hani yedi gün üst üste denize girdin?
Şu an. Hakikaten.
Çok azdır.
Anladın mı?
Yaz tatilinde
Bak 15 gün tatile gideyim yine 7 gün üst üste denize girmem.
Ve bunu bir de kışın yapıyorsun. Ben de Engin abim.
Hop. Hop.
Kapatır mısın hocam?
Hop.
Kapatır mısın eli?
Hop. Allah.
Abi şimdiden Eren'e bağıralım bak yarın bir gün bizim içimizden geçecek bak. Şimdiden bir şey yapmamız lazım. Psikolojik baskı kurmamız lazım üstünden. Yoksa bunlar her şeyi yapıyor deyip deyip içimizden geçecek. Ben sana diyeyim.
Allah. Kanka sen yine nesin de Vedat abi? Şaşırtıyor beni.
Helal be. Hop.
Makina makina. Hadi.
Son. Yap kurtul.
3 2 1 Hop.
Oh çok iyi. Çok iyi, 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 çok iyi. İki. Bırak. Let's go. Tut.
Hazır. Başla. Dur.
Oh.
Bitti.
Ah.
Oh.
Üf. Oha ya. En çok karnımı hissettim bugün. Yes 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 yes. Hop.
Çok iyi be.
Hadi Vedat abi.
Hay Allah.
Evet.
Süper.
On numara.
Sayenizde.
Suda kal suda. Suda kal.
Ben terliyim diye bu bana bir ekstra. Eren. Eşofmanımı altıma.
Ya.
Lütfen rica ediyorum. Ben size ayarladım.
Şunu hemen aç. Hava durumunu göster.